Herkese merhaba, Galatasaray Haber 1905 kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir transfer videosuyla karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, Galatasaray'ımızın transfer politikasının değiştiğine dair bir başlık attım. Merak ediyorsunuz biliyorum. Evet, Galatasaray'ımızın transfer politikası mecburiyetten dolayı değişti. Çünkü Radamel Falcao'nun Antalyaspor maçında sakatlanmasından sonra maalesef her şey alt üst oldu. Aslında Galatasaray'ımız Ocak transfer döneminde Radamel Falcao'yu satıp ondan gelen bütçeyle veya ondan kalan bütçeyle transfer yapmak istiyordu. Biliyorsunuz yaklaşık 5 milyon euro civarı bir yıllık bütçesi var. Ama Falcao'nun Antalyaspor maçında sakatlanması yapılan açıklamaya göre 4 ile 6 hafta arasında sahalardan uzak kalması da canımızı sıkan bir diğer etkendi. 4-6 hafta olduğuna bakmayın, Falcao ilk sakatlandığı zaman da 4 ile 6 hafta demişlerdi ama maalesef 2 ay geçecek bir süre oldu. Yine 2-2,5 ay kadar sahalardan uzak kalacak. Peki döndüğünde verim elde edecek miyiz? Pek sanmıyorum. O yüzden Galatasaray'ımızın ilk hedefi Radamel Falcao'dan kurtulmak. Lisansını askıya alır mı? Bu çok zor bir ihtimal. Eğer lisansını askıya alırsa yine maliyetinden kurtulamaz. Futbolcu yattığı yerden maaşını kazanmaya devam eder. Futbolcunun kalan maaşını ödeyip futbolcudan kurtulmak istiyor Galatasaray'ımız. Ve bu şekilde de bir yabancı kontenjanı konusunda açığımız olacak. Galatasaray'ın bir diğer politikası ise Falcao'nun sakatlanmasından sonra bütçe gelmeyecek, bir bonservis bedeli gelmeyecek. Bu yüzden de Diagne'yi satmak istiyor. Evet, Diagne son zamanlarda belki performansını yükseltmiş olabilir ama saha dışındaki hareketlerinden sonra Galatasaray'ımızın aslında gözünden düştü. Başakşehir'in Diagne için devrede olduğunu, Diagne istediğini biliyoruz ama karşılıklı olarak acaba Diagne İrfan Can takası mı olacak? Bu gelen bir soru işareti aklımıza. Bence Diagne eğer Başakşehir bu konuda istekli olursa, çünkü biliyoruz Diagne istediğine dair gelen ligler aslında, ama eğer gerçekten de Diagne konusunda ısrarcı olursa Başakşehir, Diagne İrfan Can takası olabilir. Belki Diagne üzerine bir miktar para da verebilir Galatasaray'ımız ama o parayı nereden bulacak? Tabii ki bir satış olması lazım. Bu satışlardan bir tanesi de Luyindama gibi gözüküyor. Luyindama gelirse Diagne artı bir miktar parayla İrfan Can takası mümkün olabilir. Peki forvette açık olursa kimler alacak? Bir tanesi var ki birazdan aktaracağım, mükemmel bir transfer olur. Ama Falcao ve Diagne'den açılacak boşluğa Galatasaray'ımız Kenan Karaman ve Ahmet Musa'yı istiyor. Kenan Karaman konusunda Fortuna Düsseldorf'la görüşmeler devam ediyor. Eğer Fortuna Düsseldorf'u Galatasaray'ımız ikna ederse 6 ay kontratı kalmış bir futbolcuyu uygun bir fiyata alabiliriz. Belki 200-350 bin euroya, belki daha uygun bir fiyata bu futbolcuyu Galatasaray'ımız renklerine bağlayabilir. Ama yine tekrar Luyindama veya başka bir futbolcunun satışından bir miktar para gelmesi lazım. Biliyorsunuz bugün de limitler açıklanacak. Türkiye Futbol Federasyonu limitleri açıkladıktan sonra belki daha net bilgi sahibi olabiliriz. Bir diğeri Ahmed Musa ise Galatasaray'ımız bu futbolcuyu istiyor. Futbolcu da Galatasaray'ımıza gelmek istiyor.
Bonservisi elinde ama imza parası istiyor. 2 milyon euro kadar bir imza parası istiyor. Bu yüzden de bu transfer birazcık gecikmeli olabilir ama Galatasaray'ımız Ahmed Musa konusunda ısrarcı, büyük bir ihtimalle Ahmed Musa gelebilir. Eğer forvette bir açık olursa Ahmet Musa'yı forvette görebiliriz. Biliyorsunuz Arabistan'a gitmeden önce Fatih hocamız bu ismi istemişti ama maalesef Arabistan'a gitmeyi kabul etti. Bir diğer transfer konusu ise Henry Onyekuru. Henry Onyekuru konusunda Galatasaray'ımız aylardır zaten bu futbolcu istiyor, ısrarcı. Davilla'nın yaptığı birçok açıklama var bu transferle ilgili ama Galatasaray'ımız da bu ismi istiyor bir yandan. Monaco 7,5 milyon euroluk bir peşin para istiyor ama Galatasaray'ımız Henry Onyekuru konusunda kiralama artı 5 milyon euroluk satın alma opsiyonu koydurmak istiyor. 5 milyon euro artı kiralama satın alma opsiyonu güzel bir teklif gibi gözüküyor. Bir 6 ay kiralama artı 5 milyon euro. Ama tabii ki biliyorsunuz Haziran ayında bir limit sıkıntısıyla karşı karşıya kalabiliriz. Eğer Monaco ısrarcı olmazsa, inatçı olmazsa 7,5 milyon euroda bence bu teklif gayet ideal ve bitmesi beklenen transferlerden bir tanesi de Henry Onyekuru. Bir de Onyekuru'nun da ben Galatasaray'da oynamak istiyorum, başka kulüpte oynamak istiyorum diye eğer ısrarcı olursa Monaco kulübüne kesinlikle ama kesinlikle Galatasaray'a gelir. Bu konuda Onyekuru'nun da tavrı çok önemli. Davilla, menajeri Davilla birçok açıklama yapıyor. Kafaları karışan birçok açıklama yapıyor. Bu da canımızı sıkıyor. Sürekli bir Fenerbahçe'ye, bir başka takıma öneriyor. Yaptığı açıklamalar birbirini tutmuyor, tutarsa açıklamalar yapıyor. Bu yüzden menajerinden ziyade direkt Onyekuru'yla irtibat kurması lazım Galatasaray'ımızın. Çünkü zaten daha önce Galatasaray'ımıza forma şansı bulmuştu. Gel gelelim bir diğer haberlere. Bakasetas haberleri çok çıkıyor ama Bakasetas haberler için şunu söyleyeyim. Alanyaspor Başkanı kendilerine gelen bir teklif olmadığını dile getirdi. Şu anda Bakasetas konusunda da eğer biz Bakasetas'ı satarsak da öncelikle onun yerine bir transfer yapmamız lazım dedi. Bu yüzden de Bakasetas çok zor ama olursa mükemmel bir transfer olur. Ama Galatasaray'ın Alanya'daki tek hedefi Bakasetas değil. Bir diğeri Salih Uçan. Galatasaray'ımız Salih Uçan transferini Ocak transfer döneminde bitirmek istiyor. Ama Salih Uçan'ın da 6 aylık bir kontratı var. Alanyaspor bir bonservis talebi istiyor. Ama Salih Uçan'ın alacaklarına karşılık kontratını sona erdirmek istiyor. Burada Alanyaspor'un yaptığı açıklama çok önemli. Salih Uçan yeni kontrata yanaşmıyor açıklaması yaptı. Bu yüzden de Salih'in Galatasaray'a gelmek istediğini de bir kez daha buradan anlamış oluyoruz. Salih Uçan eğer Alanyaspor ile kontratını karşılıklı olarak feshederse alacaklarına karşılık büyük bir ihtimalle Ocak transfer döneminde Galatasaray imza atar. Orta sahadaki rotasyonumuzu da arttırmış olur. Aytaç Kara zaten Galatasaray'ımızın günlerdir gündeminde olan bir isim. Bence ilk imza atacak oyunculardan bir tanesi de Aytaç Kara gibi gözüküyor. Rotasyonda isimlerinden bir tanesi de Aytaç Kara olur. Gelmesi lazım mı? Evet, gelsin, rotasyonu sağlar. Peki merakla beklediğiniz o isim kim?
Galatasaray'ımızın özellikle ben aylardır söylüyorum, Galatasaray İskandinav ülkelerinde birçok futbolcunun peşinde. Bu futbolculardan bir tanesi de Bodo Glimt'te oynayan Necati Ateş ve Elmander'in de sürekli takip ettiği, Galatasaray'ımıza önerdiği bir futbolcu. Bir scout arayışı içinde olduğumuz transferlerden bir tanesi. Bodo Glimt'in forveti 25 maçta 27 gol atıp 11 asist yapan bir futbolcu. Kasper Junker. Galatasaray'ımızın gündeminde olan futbolcu bu. Galatasaray'ımızın futbolcu konusunda tabii ki olumlu raporlar verdi, istiyor ama bir bonservis bedeli vermemiz lazım. İşte hep aynı yere tıkanıp kalıyoruz. Bonservis bedeli vermemiz için de öncelikle Luyindama veya başka bir futbolcunun satışı olması lazım. Yani ipler nerede çözülür biliyor musunuz? Luyindama satılırsa Diagne artı bir miktar para İrfan Can takası mümkün gözüküyor. Üzerine de Kasper Junker'ı bir bonservis bedeliyle Galatasaray alırsa mükemmel bir transfer olur. Orta sahada Taylan, önünde İrfan Can, yanında Emre Kılınç, Belhanda veya Emre Akbaba veya Arda Turan bazen orada oynayabilir. Sol tarafta Henry Onyekuru, forvette Kasper Junker, sağ tarafta Feghouli Oğulcan. Mükemmel bir kadro olur. Tabii sol tarafa Kerem Aktürkoğlu'nun da iyi bir performans gösterdiğinde hesaba katarsak mükemmel bir ön taraf olur. Tabii ki Luyindama satılırsa mecburen bir stoper transferi de olabilir. Bence Fatih Kuruçuk olsa çok iyi olur. Yani Kasper Junker, Henry Onyekuru, Ahmed Musa, Kenan Karaman ve Salih Uçan Galatasaray'ımızın gündemini meşgul eden futbolcular bunlar. Aytaç Kara'yı tabii saymıyorum çünkü artık banko gibi gözüken isimlerden bir tanesi olduğu için onu saymıyorum. Galatasaray'ın 5 futbolcunun transferi bitirmeye çalışacaktır ama tabii ki şunu söyleyeyim. Eğer Kasper Junker olursa burada Kenan Karaman ve Ahmed Musa arasında Galatasaray'ımızın bir karar vermesi gerekecek. Eğer Diagne ve Falcao'nun da gittiğini ve Falcao'nun kontratının sona erdiğini düşünürsek burada Ahmed Musa Kenan Karaman arasında bir tercih etmesi gerekiyor. Ben kimi tercih ederim? Kenan Karaman'ı. Hem yerli olduğu için hem de önümüzdeki yıl yabancı kontenjandan dolayı Kenan Karaman'ı tercih ederdim. Kenan Karaman artı Ali Yavuz Kol artı Kasper Junker muhteşem üçlü olur forvet hattında. Olcan'ı da sayarsak dörtlü forvet mükemmel olur. Dönüşümlü oynarlar ama Kasper Junker transferi olursa harika bir transfer olur diyorum arkadaşlar. Belki Norveç'e gideceksiniz ama ne olursa olsun bu futbolcu Bodo Glimt Danimarka'da keşfedip getirmiş. Galatasaray'ımızda artık scout transferleri İskandinav ülkelerine yöneldi. Bence olması gereken bu scout transferleri bizim için çok önemli arkadaşlar. Çünkü Galatasaray'ımızın geleceğini bunlar kurtaracak. Kasper Junker gibi daha genç Kamer'den Süleymana gibi isimler kurtarır. Bunlar gelsin, bunlar gelsin ki Galatasaray'ımızı bunlar kurtarsın. Bir de sağ bek arayışımız var. Maalesef Omar Elabdellaoui'nin geçirdiği o kazadan sonra Galatasaray'ımız bir sağ bek arayışı içerisinde ne olur ne olmaz.
Şu anda Omar'la ilgili net bir açıklama yok belki ama kaç ay sahalardan uzak kalacağı veya kaç yıl sahalardan uzak kalacağı ilgili net bilgi yok ama yine de Galatasaray'ımız bir sağ bek arayışı içerisinde, bunu da söyleyelim sevgili dostlar ve yayınımızı bu şekilde sona erdirelim. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Kanalımıza çok kıymetli, çok değerli insanları çıkartıyoruz ve onların yorumlarını ekran karşısında sizlere aktarıyoruz ve size gelen sorulara cevap veriyoruz. Her gün elimizden geldiğince 2-3 tane yayın yapmaya çalışıyoruz. Konuklarla beraber sizlerin sorularına bakıyoruz. Bizi kırmayın. Eğer sarı kırmızı formaya gönül verdiyseniz tek yapmanız gereken bize abone olmak. Çok ama çok mutlu ediyorsunuz beni abone olarak ve like atarak, yorumlar yaparak yazın. İstediğiniz yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Saygı ve sevgi çerçevesinde olduğu sürece yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiğince arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.